Herkese merhaba. Bugün kuru fasulye yaptım. Birazdan gerekli olan malzemeleri ve nasıl yaptığımı anlatacağım. Çok basit, kısa sürede pişiyor ve kesinlikle rahatsızlık vermiyor, hazımsızlık yapmıyor. Evet arkadaşlar, iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, e, fasulyemizi ıslamakla başlıyoruz. E, şimdi burada yarım kilo kadar fasulye var. E, musluktan aldığım soğuk suyla suyunu iyice geçecek, fasulyeleri iyice geçecek şekilde ıslatıyorum. Çünkü fasulye suda bekledikçe suyu çekiyor ve akşam veya gece ıslandıkça suyu çektiği için susuz kalırsa içi sert kalır ve ıslanmaz. O yüzden suyunu bolca boşaltıyoruz ve bol suda fasulyelerimizi ıslatıyoruz. Evet, fasulyeyi akşamdan ısladım. Oldukça güzel şiştiler, suyunu emdiler. Şimdi düdüklü tenceremde haşlayacağım on dakika. Çok fazla su koymayacağım. Sadece bütün fasulyeler suda kalacak şekilde. Evet, ıs su ilave ediyorum. Yine çeşmeden. <clears throat> Sıcak su olmayacak. Ee, yine soğuk su olacak çeşmeden. Şimdi düdüklü tenceremde bir on dakika kısık ateşte haşlayacağım. Düdüklü tencerede fasulyemi on dakika kısık ateşte pişirdim. Gayet güzel oldu. Şimdi e, yemeğimize e, başlayacağım. Kuzu etimizi kuşbaşı şeklinde doğradım. E, kuru fasulyemiz için iki orta boy soğanımız var, kuru soğan. Bunu orta büyüklükte doğrayarak e, kuşbaşı etimle birlikte biraz kavuracağım. Evet, kuşbaşı etimi aldım ocağa ve suyu çekilinceye kadar kavuruyorum. Suyunu çektikten sonra da yağ ilave edeceğim, zeytinyağı. Evet, etim kavruldu. Şimdi zeytinyağımı ilave ediyorum. Biraz etin rengi döndükten sonra, kavrulduktan sonra soğanımı ilave edeceğim. Evet, soğanımı ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Bir yemek kaşığı biber ve domates karışımı olan salçamı ilave ederek kavuruyorum. Biraz. Ardından sıcak su ilave edeceğim. Birkaç dakika salçamı kavuruyorum.
Evet, yeteri kadar salçamız kavruldu. Sıcak suyunu ilave ediyorum. Ve on dakika salçamızı, etimizi kaynatıyorum. Evet, fasulyemi on dakika haşlamıştım. Şimdi süzüyorum ve yemeğimi ilave edeceğim. Oldukça güzel haşlandı. Evet, on dakika kaynadı. Şimdi fasulyemi, haşlamış olduğum fasulyemi ilave ederek kaynayıncaya kadar altını açıyorum. Kaynadıktan sonra kısıkta yirmi dakika haşlayacağım. İyice salçanın, etin tadını çekmesi açısından. Yarım saat de olabilir, yirmi dakika olabilir. Fasulyenizin cinsinden değişkenlikler olabilir. Yani o fasulyenin, aldığınız fasulyenin cinsinden değişebilir. Bu şekilde yapıp suyunu süzdüğümde fasulye rahatsız etmiyor, şişkinlik yapmıyor, daha hafif oluyor. Evet arkadaşlar, fasulyem yirmi dakika kadar kaynadı salçalı suyla birlikte ve e, şu anda altını kapatacağım. Kapağını kapatarak bir on dakika dinlendireceğim. Ardından tuzunu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Tuzunu ilave ettim. Ee, yemeğimiz pişerken asla tuz katmıyoruz. Böylece e, yemeğimiz sertleşir ve lezzetli olmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle bir sonraki paylaşımdan haberdar olursunuz. Ee, beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.